Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emeklinin beklediği haber nihayet sonunda geldi değerli izleyicilerimiz. Son dakika haberine göre emeklilere yapılacak zam oranı dikkat %25 olarak belirlendi değerli izleyicilerimiz. Memur, işçi ve Bağkur emeklilerinin zam oranı netleşti. Maaşlara yapılacak zam oranı %19.77'den %25'e çıkarıldı. EYT'liler bu orandan yararlanamayacak. Düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülen torba yasa teklifine eklenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada yapılabilecek iyileştirmeler hususunda bakanlarımıza gerekli talimatı verdim. İnşallah önümüzdeki haftalarda gerekli açıklama yapacağız demişti. Emeklilere enflasyon ile birlikte 6 aylık %25 oranında zam yapılacak. Düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülen torba yasa teklifine eklenecek. EYT'liler bu orandan yararlanamayacak. %25'e çıkarılacak. Memurların maaşının ardından gözler milyonlarca emeklinin maaşına yapılacak zamma çevrilmişti. Yapılan zammın oranı belli oldu. Buna göre Plan Bütçe Komisyonu'nda madde ihtası yapılacak. Emeklilerin maaşlarında %19.77 olan zam oranı %25'e çıkarılacak. Değerli izleyicilerimiz, bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.